Hepinize selamlar dostlar. Palworld'un yeni bir bölümüne de hoş geldiniz. Önceki bölümü bir kenara atalım çünkü önceki bölümde çok fazla emek verdiğim için sonucu alamayınca çok sinirlenmiştim. Bu yüzden komple seriyi bir kenara atmak isterim ama düşündükten sonra öyle yapmamam gerektiğini anladım. Bu seriyi adam akıllı bir şekilde eğlenerek bitirelim. Boss savaşında kaybetmemizin sebebi sanırım size göre kullandığım Jet Dragon'un boss olmamasıydı. Ama ben hem boss olanı kullandım hem de normal olanı kullandım. Neyse bunları bir kenara atalım. Doğada boss olarak aldığımız pallar sadece boss oluyormuş. Yani evde kendi boss'umuzu yapamıyoruz. Diyelim ki bir dişi bir erkek boss olarak Jet Dragon aldık. Evde çiftleştirdik. Onları hiçbir şekilde boss haline çeviremiyormuşsun. Ve ekstra olarak canın o kadar önemli olmadığını, aksine savunmanın önemli olduğunu söylemişsiniz ama bence bu durum aslında eşit ya. Savunma da çok önemli bir şey. Can da. Can ve hasar her oyunda çok önemlidir. Ama can ve savunmayı ben eşitmiyorum. Çünkü ikisi de aynı mantık. Yani canın fazla olursa ve savunman az olursa aynı mantık olacak. Veya savunman fazla olup da canın az olursa yine aynı mantık olacak. Bu yüzden benim için ikisi de eşit. Önceki bölümün başlığı saçma sapan sondu. Bu saçma sapan son oyun için söylenmemiş bir kelimedir. Videonun için söylenmiştir. Zaten adı üstünde video başlığı saçma sapan son. Videonun geneli için söylenmiştir. Oyun için değil. Yani saçma bir final videosu yaptım. Bu onun için ama tabii ki oyunun da çok saçma yönleri var. Tamamdır. Yorumlar bu kadardı. Yani oyun bize diyor ki sen istediğin kadar pal çiftleştir, istediğin yetenekte hayvanın olsun. Yine de boss olmadan, yani boss dragon'un olmadan bossları kesemezsin diyor. Yani çiftleştirmenin o zaman hiçbir anlamı yok. Ancak şu şekilde anlamı olabilir. Jet Dragon'ları çiftleştireceğiz. Sonra o çıkanları boss'la birleştireceğiz. Yani boss'la savaşacağız her türlü. Eğer çıkan yavruları boss'la birleştirirsek iş yapacak. Normal bir Jet Dragon'la birleştirirsek hiçbir işe yaramayacak. Ki zaten boyut olarak farkları ortada. Bak bunlar daha küçük. Bu daha büyük mesela. Tamam, bunu da anlamış olduk. Şuradan tekrardan yumurtayı alayım. Ya ben direkt ben en güçlü boss'a gitmeyeceğim ya. Kademe kademe ilerleyeceğim. Oyunun tadını ala ala. Yani bu şekilde daha doğru olacaktır. Ben direkt ben en güçlü boss'a gidip bitireyim diye bakıyordum ama yok, olmadı. Abi bir de bayağı bir roket falan kastım. Bak bunda üç tane mesela şey var. Ama boss olmadığı için hiçbir anlamı yok bu üç özelliğin. Yani bu pasif becerilerin anlamlı olması için doğadan aldığın canlının pasif becerisinin iyi olması lazım. Yumurtadan çıkarttığın hiçbir anlam ifade etmiyor çünkü. İlla boss olması lazım dediği için oyun güçlü olması açısından böyle bir durum var. Yine yedek pompalımız, yedek roket atarımız, her şey tamam. Yaklaşık yüz tane var, başka yok. Merak ettim de peki şu olay nasıl açıyor? Mesela bu da boss, görüyorsun. Bunun canı on üç bin beş yüz elli dört. Bak bu da boss aynı şekilde ama bunun canı on bir bin iki yüz elli iki. Seviyelerine baktığın zaman aynı. Sadece bunun diyet aşığı şeyi var ekstra olarak pasif beceride. Ee, diyet aşığına bir bakalım. Ekstradan can ekliyor musun diye.
Çünkü vahşi bir Jet Dragon'un canı aynı olmalı abi. Aşırı azalmasında artı on beş. Yo, alakası yok canla bunun. Ki bu can, can mevzusu nasıl oluyor? Ya arada can konusunda uçurum bir fark yok. Ama hani iki K can iki K'dır gözüyle bir tık da önemli aslında. Tamamdır, bizim geliştireceğimiz Jet Dragon'umuz artık bu. Bak oradaki zaten oradaki büyüktü. Şimdi buna bir ne yapabileceğimiz konusunda bakalım. Tutun tutun. Yok. Tamamdır. Yine önceki bölümdeki gibi ilk başta bunu seçtim. Sonradan geldik en sona. Bunları birleştir. Ki şu an çok da fazla birleştirmeye gerek yok ya. Bekle E S C. Bunu seç. Tıkla. Yapabildiğim kadar yapayım da. Önemli olan final boss'u var ya. Ben onda full artı full yapmak istiyorum hayvanı. Sensin değil mi? Evet evet. on dört bin oldu bak, görüyor musun canı? Bunun arttı. Yani dediğiniz gibi boss olması lazım. İlla. Yetecek mi? Ucu ucuna yetmeyecek gibi duruyor. Ne diyorsun? Yok. Ee, daha da olmuyor. Tamamdır. Ejderimiz iki seviye. Bir önceki bölümde canı az olana şey vermiştik ya. Buradan stat vermiştik. Video dışında ben onu getirdim. Buradan sıfırladım. Sıfırlama karşılığında senden para istiyor. Altın var ya, ondan istiyor. yüz yirmi bin kadar istedi. Ben de onu sıfırladım. Şimdi burada gelip şunları uygulayacağız. Maksimum sağlık, saldırı, savunma. Şimdi saldırıya mı uygulamam lazım, savunmaya mı? Bence saldırıya. Ne diyorsun? Savunmaya basacağım. Bir tane bundan. Bir tane şundan. Şimdi yatırımı bu ikisini yapacağım. on beş tane. üç. Buna da bir tane yaptık mı? Bu iş tamam. on beş bin sağlık ve hasar da bu şekilde. üç yıldız adam. Final boss'una kadar ben iki üç gün içerisinde atarım final boss bölümünü. Daha çekmedim. Final boss'una kadar bunu dört seviye yapmamız lazım. O zaman ben en başından beri yanlış Jet Dragon'a yatırım yapmışım ya. Boss olanı yapmam lazımmış ama onu bilmiyordum. Tamamdır, aslında iyi oldu, öğrenmiş olduk. Sonraki serilerde de bu şekilde yaparız. Gerçi yine harita gelene kadar şey yapmayacağım. Aa bak, bir de şöyle bir olay var. Mesela bu altımdaki boss ya, bunun hızı belirli bir hızda. Ama bizim çiftleştirdiğimizdeki çıkan yavruların hızı bundan daha fazla bu arada. Kesinlikle daha fazla. Ben video dışı bunu test ettim. Hani önceki bölümde dört tane mi pasif yeteneği olan bir tane Jet Dragon vardı ya. O bunun bilmem kaç katı hızında. Yani bayağı iyi iş yapıyor aslında. Hocam senin... Tamam, bu kadar yeterli. Tamam, gideceğimiz bosslar olarak sol alta en son gideceğim. Sol üstte en son gideceğim ve sağ üstte de en son gideceğim. Ama sağ üstte öncelik verebiliriz ya. Ya en azından bunlardan önce. İlk gideceğimiz yer burası. Ama bunda yenildi diyor. Ben ona ne zaman gittik biz? Hiçbir fikrim yok. No data diyor. Neyse, ben sırf eğlence için buna tekrardan gideceğim. Ziyaret edelim. Ya ben de Rüştü Hoca'dan az önce ders çalışıyordum Palworld'da yumurta kasarken. Ders çalışırken dedim ben bu bossların hepsini keseceğim diye. Bakalım öyle olacak mı? Olmasa bile defalarca deneyeceğim ya sinirlenmeden. Haydi bakalım. Ark Scorched Earth gelmeden bunları bitirelim. Bu arada Scorched Earth'da yeni mağara eklenecekmiş. Bilginiz olsun. Merhaba. Ve elektrik boss'uyla savaşacağız galiba da. Elektriğin antisi toprak. Yanımda toprak getirdim bir tane de otuz seviye. İş yapar mı bilmiyorum.
Dur şuradan bir küçük resim alsaydım. Gitti valla. Çek. F on iki. F on iki. Heh, tamam. Küçük resim belli oldu. At bunu. Hadi kolay gelsin. Çek bundan. Aa sen güdümlüsün abi, o ne öyle? Yalnız bizimki çok sağlam hasar vuruyor. Tut bunu. Adam yirmi bir bin dört yüz hasar yedi. <laughs> Bu bir ilkti. <laughs> İlk defa roketin o kadar hasar vurduğunu gördüm. Ya video dışında gittim Jetragon aldım boss olarak. Hani pasif becerisine gelecek falan diye bakmak için. Adama üç bin mi iki bin mi ne vuruyordu? Tamam bak burada F tuşuna bastığın zaman sadece kuleyi seçiyorsun. Diğerlerini kapatıyorsun. Ve bu şekilde kuleler görünüyor. Toplamda üç, dört, beş tane var. Tamam, bir sonraki yerimiz de o zaman burası olsun. No data diyor. Yani bilgi yok. Sıradaki boss'umuzun olduğu yerdeyiz. Bas F. Tamam. Roket atarının animasyonu bitmeden değiştirmiyor. Ona da dikkat edeceğim. Bu ne acaba? Elektrik misin? Sen neysin? Buz. Evet, buz olabilir. Buz değil. <laughs> Tamam, buna alev iş yapar gibi duruyor. Space'e basılı tutup geçebilirim ama gerek yok. Neler güzelmiş bu arada. Çek bunu da. F on iki. Haydi bakalım. At Jetragon'u. Savaş başlasın. Roket. altı bin dört yüz. Abi bunları çok güzel vuruyor roketler de. En güçlü boss'a çok vurmuyor. Çocuğum sen saldıracak mısın? O ne öyle? Aa ben Jetragon'u atmamışım. <laughs> Tamam. Şu ortada dolaşacağım. Kulelerin arasına girmeyeceğim ki Jetragon tüm skill'lerini tutturabilsin. Aynen bu şekilde. Bunlar da önemli detaylar ya. Yine altmış dokuz bin canın var. Tamam. Bana odak. Sen yap arkadan yapacağını. Tut bunu. Ciddi misin? Jetragon saldır. Bu arada adam full bana fokus. Pardon kadın. Ama benimkinin etrafında dolaşırsam bu işi tamamlayacak. Final boss'unda da böyle yapmamız lazım. Sırf bu alanın içerisinde dolanalım. Jetragon hadi. Bir el at. Gayet sağlam vuruyor pompalı buna da. Ve final boss'u mu çok güçlü? Bunlar bayağı güçsüzmüş. Ben bunu tek de öldürürüm. Heh tamam, skillini kullanıyor. Çok iyisin. At bunu. Q tuşunu atsam... Eh, tutturamadım. Tamam, sorun değil.
beş antik teknoloji. Seri bitmeden önce antik şeylerin hepsini test edelim. Direkt ben bitirmeyelim. Oh tamam. Dedim ne oluyor? Bas bunlardan. Ben aşağı mı düşüyorum ya şu an? Hayır. Sıradaki boss'umuz çöl boss'u. Yani çöl boss'u aslında çok güçlü olabilir. Ki karlı bölgedeki kadar olacağını sanmıyorum. Yani aynen kesinlikle o kadar değildir. O yüzden korkmaya çok gerek yok. Ya bizim çölden aldığımız bosslar vardı ya, onları da savaşta kullanabiliriz aslında. Çünkü onlar da gayet sağlam. Neyse bakalım. Duruma göre onları da getiririz. Jetragon halledebileceğini düşünüyorum. Aralarında en karizma bu abiymiş. Aa, Robocop'lar var. Bu N P C'lerin lideri o zaman bu. Tamam, bu kuşu ilk defa gördüm. Yok, haritanın sol altında mı ne görmüştüm bir tane de hiç evcilleştiremedim. At bunu. Bu adam güçlü gibi ya, yüz K. Tamam, bayağı fazla canı varmış. Çıkar roketi. At. Hallederiz ya. Bizimkinin canı sağlam ya. Artık akıllandık. Al bunu. Elektrik. Al bunu da. üç bin üç yüz yetmiş iki maşallah. Allah <laughs> bana odaklandı. Gel gel. Sorun yok, sorun yok. Alanı geniş. Tutturamadı. Oha. Bu hasarı fazla vuruyormuş. Tut bunu. Kaç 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 kaç. Demek yerden lav da çıkartabiliyorsun. Bizim elektrik kuşu vardı ya. Aynen onun gibi. Buradan. O bu bunu tutturuyor sağlam bir şekilde. Ben uzaklarda dolandığım zaman genellikle bana odaklanmıyor. O yüzden uzakta takılacağım ki ikisi savaşsın. Popodan vurunca üç bin üç yüz vuruyor. Kafadan vurunca daha mı az vuruyor, bana mı öyle geliyor? At bunu. Yo. He, arkasından vurunca direkt ben daha fazla vuruyor sanırım. At tekrar arkadan. Tutturdum. Bu sefer kuyruktan tutturdum ama. Hayır hayır hayır. Güzel. Tut bunu. Değiştirememişim. Jetragon yapma. Yapma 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 yapma. Gel böyle. Arada odaklanıyor bana da. Sorun değil. At bunu. Kesinlikle arkadan daha fazla vuruyorsun. Tut bunu.
Aslında roketi final boss'u için saklıyordum. Final boss'una kadar ben kasarım ya. Sorun değil. Ama sülfüre ihtiyacım var. Hem de bayağı. Girme alana. Aa, alanın dışından şey yaptı, güzel. Roket pompalıya göre daha çok iş yapıyor. Ve engramlarda baktığımız zaman en çok hasar vuran bu olduğu gözüküyor ve en son açılan şey bu. Maşallah. Onu bir daha tutturmasın. yedi dakika kaldı. Bunlarda da süre varmış. Ben yeni fark ettim. Hayır. Zırh gitti. Aslında üstümüzde yedek zırhlar da bulundursak nasıl olur? Böyle beş tane falan bulunduralım diyorum. Mantıklı aslında ya, yapabilirim. Benim Jet Dragon aç mı? Hayır. Jet Dragon sağ sol yapma. Direktmen saldır. Oradan çıksa iyi olacak. Aldım onu. Tamam, güzel. Bizimkine ben bir de yemek yedireyim. Diyorum çocuğum. Güzel. Kapat bunu. Çok yakından atarsam acaba işe yarar mı? Oha, havada falso oluyor top. Maşallah. Hadi. Çok az kaldı. Gönder. Bunu antisiyle gelsek aslında daha iyi olacaktı da. Antisine hiçbir fikrim yok. Yani bu hayvanın modelini onu da bilmiyorum. Çocuğum hadi. Tamam. Evet, kozayı alabiliyor muyuz acaba? Atsam bunu. Aa, kozayı alınmıyorsun. Ciddi misin? Bas bunu. Hop. Yok, hiçbir şekilde alınmıyor. Tamam. beş tane daha puan geldi bize. Benim hayvan nereye gitti? Buradasın. Yemeği hak ettin kesinlikle. Çok iyisin. Tamam, ne kadar roket kaldı ona bakalım. yetmiş dokuz tane kalmış. Bu bayağı iş yapar. Bak görüyor musun? Roketin canı da çok az gidiyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Toplamda iki tane kule kaldı. Bir tanesi karlı bölgedeki, bir tanesi ise buradaki. Ya buradakinin hangi boss var? Onu da merak ediyorum. Buradakinin aynısı mı var? Daha güçlüsü mü? Riske girmemek için eve gideceğim. Jet Dragon'lardan bayağı bir üretmeye çalışacağım. En güçlü halimizle gidelim. Ne olur ne olmaz. Belki kaybederiz. Ya kaybetsek de bir kaybımız olmayacak. Tek kaybımız zaman ve cephane. O kadar. Başka da bir şey yok. Bak bizimkiler burada üretime devam ediyor ama şuradakileri biz bozmuşuz. Ben tekrardan bir pal koyayım oraya. Tamamdır, palları buraya atalım tekrardan. yirmi dört tane kekiniz var. Kek üretimi inanılmaz uzun sürüyor.
Eve üç tane ejderha atadım. Onlar iş yapıyor. on altı tane. Tamam ya, yeterli olurlar. Bir dakika, şu olayı da size hemen göstereyim. Bak üst taraftaki dragon bizim boss olan. Boss olana baktığımızda hareket hızı artı on beş diyor sadece. Yani yüzde on beş. Bakalım başka var mı? Hayır. Tamam. Diğerlerine gelelim. Bak bu altımızdaki de bunu biz birleştirdik. En iyisinden yapmaya çalışmıştık. Bir öncekinde artı on beş hız vardı. Bekle, bunda ne kadar var? Hareket hızı artar. yüzde on beş diyor. Aynen bir öncekindeki gibi. Başka hareket hızı ekstrası var mı diye bakacağız. <clears throat> Ejderha saldırısı, oyun madencilik. Hayır. İkisinde de yüzde on beş hız var. Şimdi bunları karşılaştıracağız. Bak bu bizim boss olan. Tamam mı? Boss olana bindik. Hızını görüyor musun? Bak hızı bu şekilde. Böyle. Ey Allah, yine evi birbirine katacak birisi. Bekle. Yine aşağıya. Tamam, şimdi ise bunu deneyeceğiz. Bu bak, bu daha küçük fark ettiyseniz. Yüksel. Adamın hızını görüyor musun? Bak ondan daha hızlı. Yani boss'un daha hızlı olması gerekmiyor mu? Madem boss can bakımından falan daha güçlü. Peki hız bakımından neden böyle? Yani bu tarzda soracak aslında çok fazla sorum var ama oyunun kurallarına göre oynamak lazım. Kurallar da bize bosslarla savaşmamızı söylüyor. Bosslarla beraber. Biz de o şekilde yapacağız. <clears throat> Şimdi biz bununla kaç tane e, Jet Dragon'ı birleştirdik bilmiyorum. Ama bunları ayıklayamıyorsun. Şu heykelden verdiğin puanları ayıklayabiliyorsun, geri alabiliyorsun. Ama birleştirdiğin palları hiçbir şekilde geri alamıyorsun. Bunu denedim. Eğer geri alabilseydik hepsini bu boss'ta birleştirecektim. Bizde toplamda şu anda yirmi sekiz tane Jet Dragon var ama otuz iki tane gerekiyor. Tamam, birazcık daha bekleyeceğiz. Acaba şöyle mi yapsak ya? Bak bu ikisine de yatırım yapmışız. Bu karanlık olan adam yedi bin üç yüz canı var. Bunun on yedi bin var. Yani bu daha değerli. Bunu feda edebiliriz. Bu şekilde sıfırla diyeceğim. doksan iki bin para istiyorsun. Maşallah. Tamam, bunu bulmam gerekiyor. Var mı acaba elimizde? Elimizde para olmadığı için, yani vardı bu kadarcık var. Ben de bunları satmayı deneyeceğim. İlk defa bu tür şeylerden satacağız. Şimdi kime satabiliriz diye bakıyorum da burada gezgin tüccar var. Yüksek ihtimalle bunu satabiliriz. Merhaba. Efe bas. F D. E, sat. Evet. Ne diyorsun? Ben bunların hepsini satmak istiyorum. Sağ tık. Oha abi, bunlar ne kadar çok para ediyor maşallah. En çok para eden değerli bağırsaklar. yirmi beş bin, otuz iki bin, altmış yedi bin. Bu, bu çok iyiymiş. Tamam o zaman satıyorum. Yüzük yedi yüz mü? Ciddi misin? Tamam, gayet iyi bir para elde edeceğiz. Hepsini sat gitsin. Maşallah. O zaman bizim karanlık hayvanı direkt ben iptal ediyoruz ya. Sıfırla. Direkt ben sıfırla. Tamam, sıfırlandı. Ben bunu yanımda bulundursam mı bilmiyorum. Sanırım bulan, bulundurmayacağım. Hani çöl bölgesinden bir tane boss almıştık ya. Ona basabiliriz kalanıyla. Bence ona yatırım yapalım bunun yerine. Tamam, asıl yatırımı her zaman gibi buna yapacağız. Bu, bunu kapat E S C. Merhaba. Sana hadi savunma yapalım. Savunma. Yapma ya.
Ne? A tamam, ben bunlarda hiç şu sarı şeyden uygulamamışım. Ben uyguladım diye şey yaptım, para verdim. Ki bunlar geri gelsin de buna basalım diye. Oo, burada bayağı hata yaptık ya. Tamam, bu da sorun değil. Bir tane daha Jet Dragon yükseltelim. Ne diyorsunuz? Bunun dört bin beş yüz canı var. Bu artık önemsiz, değersiz bir şey. Bize boss lazım. Sen burada ne yapıyorsun? Çiftleşmen gerekiyor. Tamam, hiç Jet Dragon boss'umuz kalmamış. Gidip almamız gerekiyor. Onun yerine ben de bunları yatırım yapacağım. Ne diyorsun? Bak bin otuz hasar var. Senin yedi yüz elli bir. Sen defansçısın. Aslında kalkancının canının daha fazla olması gerekmiyor mu? He, sekiz yüz on üç savunma. altı yüz yirmi üç. Ya uçurum derecede fark yok. Tamam, o zaman bunu aldım. Sen burada kal. Bu hayvan dışarıda kullanım için güzel. Boss savaşında değil. Ben bayağıdır pal ruhu toplamıyorum. Bu yerden bulduğumuz şeyler vardı ya. Pal ruhu onlar. Sanırım sarı pal ruhunu karlı bölgeden veya lavlı bölgeden bulabiliriz. Çünkü haritanın en zorlu yerleri oraları. Saldırıya ver bunu. Tamamdır, maksimum yapabileceğim bu. Adamın pasif özelliğine baksana. Yeraltı dünyasının efendisi diyor. Bakalım o özellik ne işe yarıyor, merak ettim. Merhaba. Karanlık saldırı hasarında yüzde yirmi artış. Tamam, yeraltı dediğinden onu anlamalıydık. Gayet güzel arttı ya, kötü değil. Hiçbir şekilde kötü değil. Bunu da kullanacağız. Bu kuşun hareket hızını arttırmayı deneyeceğim de hareket hızı diye bir şey yok. Çalışma hızı var. Yani beni uçururken aynı zamanda çalışıyor olarak sayılıyorsa bunu arttıralım. Yani çalışma hızı illa el işçiliği veya taşıma şeysi falan mı ya? Umarım öyle değildir. Ver bir tane. Birazcık daha. Birazcık daha. Tamam. Şimdi uçmayı deneyeceğim. Aynısını merak ettim. Aynısıymış. Boşuna verdik. Çok güzel. Tamam, ben pal ruhu aramaya geldim. Yani kolay bulunan bir şeyse kesinlikle almamız lazım. Diyeyim buna. Keşke yanıma hızlı Jet Dragon alsaydım. Neyse, bu da iş görecektir. Aa bak, mesela bir tane pal ruhu buldum. Küçük pal ruhu. Bu mavi. Yani bize bunun sarısından lazım. Yani nadirinden, en zor bulunan olan olması lazım. Evet, bir tane daha buldum. Bu da küçük pal ruhu. Sanırım dışarıdan da belli oluyor. İlla topladıktan sonra bakmaya gerek yok. Sen nesin? E sen cevher. Tamam, almayacağım. Bak kasalardan falan da orta pal ruhu bulabiliyorsun. Bu çok güzel. Acaba bir de satıcılardan pal ruhu alabiliyor muyuz? Onu da merak ettim. Eve gidince bakacağım. Şu ana kadar yerde hiç pal ruhu bulamadım. Yok, bu cevher, sülfüro. Bak evde bizim bayağı bir anahtarımız var. Onları karlı bölgede kullanmak lazım aslında. Bu da son kasamız. Sonrasında eve gideceğim. Ne diyorsun? Orta pal ruhu. Tamam. Karlı bölgedeki kasaları açacağım ya. Ama önce evden anahtar almam lazım. Bunun içine geldim. Ee, yirmi dokuz otuz bir. Tamam. Bunları koyalım. Koy bunları. yirmi dokuz otuz birdi.
Ne diyorsun? yirmi dokuz otuz bir yapma ya. Neredeyse evdeki tüm anahtarları toparladım. Yine kim saldırıyor? Buraya da bakalım hemen. Al bundan. En çok bu anahtardan bulmuşuz. Başka anahtar da görünmüyor. Abi oha. Kafama geçirdi adam bilin. Çocuğum bir gidin. Salın bir. Tut. Eskiden pallar yardım ederdi, artık etmiyorlar. İlk açacağım sandık belli. Bak direkt ben spam oldum. Merhaba. Ne diyorsun? Ee, dayanıklı. Bu çok iyiymiş. Ama benimkinden daha mı iyi? Yani basit dediğine göre benimkiyle aynı da olabilir, farklı da olabilir. Ben bir kasaları açayım, belki pompalı şeması falan çıkar. Eğer öyle bir şey olursa mükemmel olur. Merhaba. Hayır. Aa bak büyük pal ruhu çıktı. Sarıdan. Hem de en düşük sandıktan çıktı bu. Şaşırtıcı. Bak bundan da büyükten çıktı. Ama sandığa koyduğumuz zaman neden şey algılamadı ya? Bu da kırmızı. Hemen bakalım. Aç bunu. Altın anahtar gerekli. Bir tane yok mu? Aa, daha demin harcamışız. Tamam. Altın anahtar buldum tekrardan. O açamadığımız sandığa bakacağım. Evet, açamadığımız sandık bu. Kırmızı olan. Aç bunu. Pompalı tüfek şeması. Ne diyorsun? Bak bunu üretebilirim. Ama yağ lazım. Kaliteli hayvan yağı var ya. Ondan lazım. Bu pompalı şemasını üreteceğim. Bu güzel bir yatırım olur. Ya en azından deneyelim. Standartla basit arasında ne fark var diye. Kırmızı sandık bir tane daha. Pompalı tüfek şeması. Sen de mi basitsin? Ne diyorsun ya? He evet, iki tane. Bu da açacağım son sandık olsun. Çünkü ben yemek yemem gerekiyor saat çok geç olmadan. Bir sonraki bölümde altımdaki Jet Dragon'u dört seviye yapacağız. Ama video içerisinde yaparım. Sadece yumurta kasımı yapacağım. O kadar. Bulduğumuz şeyler bunlar. Altın anahtardan gerçekten bayağı fazla çıkıyor. Video dışı şunlardan kasabilirsem kasayım. Full artı full güçte gideyim. O zaman bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.